Merhum Erdoğan amcamızı ebedi aleme yolcu etmek üzere dünya üzerinde ona karşı son vazifemizi yapmak için bir aradayız. Cenaze namazını iştirak edeceğiz. Aslında cenaze namazı bir duadır. Hep beraber dua etmiş olacağız. Cenab-ı Hak Erdoğan amcamıza rahmet eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ayet-i kerimenin meali bu şekilde. Bugün Erdoğan amcamız kendisine dünya üzerinde takdir edilen ömrünü tamamlayıp ebedi aleme yolcu ediyoruz. Bugün Erdoğan amcamızı uğurladığımız gibi yarın aramızdan bir başkalarını daha buradan uğurluyor olabiliriz. Onun için böyle ölümlerden ibret alıp Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları doğrultusunda hem dünyamıza hem ahiretimize hazır bir şekilde ibadetlerimizi, yasakları, emirleri yerine getirerek her an ölüme hazırlıklı olmalıyız. Cenab-ı Hak amcamıza rahmet eylesin. Ailesine, evlatlarına, yakınlarına, sizlere sabırlar ihsan eylesin. Ben sizlere tanıyanlara sormak istiyorum. Merhum Erdoğan Pirinççi amcamıza dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Hak hüsnü helalliğinizi kabul eylesin. Cümlemizden razı olsun. Erdoğan amcamıza rahmet eylesin.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine, buyurun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Erdoğan Pirinççi amcamızın ruhu için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.